Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan ve Kıvanç Tatlıtuğ'dan yepyeni görüntüler getirdim. Ayça Ayşin Turan'ın Sen İnandır dizisinde yer alacak e, başrollerinden birini canlandıracak oyunculardan biri olan Ayça Ayşin Turan ve Kıvanç Tatlıtuğ birlikte dizide yer alacakları söyleşileri geziniyor ve sizler için bu iki oyuncudan yepyeni görüntüleri sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Ayça Ayşin Turan ve Kıvanç Tatlıtuğ'dan yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.